Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Çok güzel şeyler yapacağız sizinle birlikte. Ama konuşamadım, ben açıldı zannettim. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone oluyoruz ve bildirimleri açıyoruz. Ve arkadaşlar küçük güncellemeler geldi dediler. Ve yeni bir ev aldı verdiler. Yeni bir ev eklendi. Ondan sonra neler eklendi ya? Başka bir mu eklendi? Yok. Hatırlamam lazım arkadaşlar. Ev eklendi. Bilmem ne eklendi. Sanırım araç güncellemesi mi? Arkadaşlar. He arkadaşlar, bir de artık evlerimizde böyle eğer evinizdeyseniz böyle otomatik kapatıyorsunuz ya arkadaşlar. Pardon. Böyle ekranınızdan kapatıyorsunuz ya arkadaşlar. Onu da ondan da yapmayabilirsiniz. Ve güzel bir şey size göstermek istiyorum o yüzden. Hemen alalım şu apartmanı. Bu arada arkadaşlar ben bundan aldığım için size premium evde göstereceğim. Şu elektrikli evi seçelim. <laughs> Elektrikli diyecektim, yapacak bir şey yok ve böyle bir şey eklendi arkadaşlar. Sonra buraya da girdiğimizde de böyle bir şey var. Eğer garajlı bir ev alırsanız arkadaşlar, şimdi bir evlere bakacağız. Bakın arkadaşlar. Bakın burada tuş var ya arkadaşlar, ama beni banlayacak herhalde sahibi. Dur yazayım da kanal çekiyorum. Kanal çekiyordum yazayım. Arkadaşlar hemen roleplay'de de sevgili buldum yani. Diyordum. Ve arkadaşlar böyle bir şey var. Bunu böyle kullanabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar kıyafet güncellemeleri geldi. Bu kadar sandım ama aslında bu kadar değil arkadaşlar. Çok güzel bir güncelleme geldi. Ama vallahi çok gerekli. Gerçek hayatta da var. Şimdi onu göstereceğim. Ama ilk önce polis merkezine gidelim. Böyle 35 yazalım. Hızlıca gidelim de.
Bakın arkadaşlar, güzel bir yer eklendi. Böyle hani basketbol sahası falan lazımdı. Ama futbol yok. Basketbol sahası eklendi buraya. Böyle açıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ben buraya park edeceğim dedim. Yeni gelmiş güncellemede. Evet, böyle. Böyle kapatıyorsunuz. Başka bir güncelleme gelmemiş galiba. Ben bundan başka bir güncelleme görmedim. Hastaneye gelmiştir belki. Gelmiş midir arkadaşlar? Buraya geldi mi acaba? Ana arkadaşlar, ben oradaki mavi buton. Arkadaşlar, bir ses geldi. Gördünüz mü? Böyle garip bir ses geldi. Ana. Ne oluyor arkadaşlar? Oyun kafayı yedi. Arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Çok korkuyorum bak. Korkmaya başladım. Aa, bakın. Çıkalım da. Lan! Ana baksana. Çıktığımda ne oldu? Ana burada ev yapmışlar burada. Maşallah. Lan. Nereye geldim arkadaşlar ben böyle? Antarktika'da mıyım? Miami sahilinde miyim? Belli değil. Ha, bu arada paralı evde geldi. Onu size göstermeyeceğim. Eğer size premium varsa alabilirsiniz. Şimdi güncellemeyi gösterdiğime göre şu anda kıyafetleri göstereyim. Sonra da bir tane bir yer göstereceğim size. Böyle roleplay'li yapabileceğimiz bir yer. Ve sanırım bir güncelleme gelmiş herhalde. Sanırım hayır gelmemiş. Gelmemiş yani varmış da. Şimdi arkadaşlar evin saniyesi bitsin. Şimdi biz de sonra göstereceğim. Sonra o bir önceki güncellemede ev gelmişti ya arkadaşlar. Oraya pazar eklenmiş. Buradan roleplay, pazarcılık roleplay yapabiliyorsunuz. Nasıl yapabilirsiniz? İlk önce arkadaşlar burada lanetli ev var ya arkadaşlar. Lanetli evin yanına gideceğiz. Burası da tarlalar var ya arkadaşlar. İşte burası, burayı meyve sinek ya. Burayı meyve tarlası zannedeceksiniz. Roleplay'ler yapıp böyle satacaksınız arkadaşlar. Satabilirsiniz. Şimdi mesela ben de şöyle Baksanıza çok tarla var. Ve bu tarlalar bitmez. Şimdi size söyleyeyim, buradan 7.64'lük elma çıkar. Bence çok büyük bir tarla, baksanıza. Uzanıyor. Ve daha büyük. Baksana şu karşımdaki tarla da çok. O ne kadar, bu daha büyük herhalde. Bu baktığım yer. Ama arkadaşlar mahallenin çıkışlarında da bir şeyler var. Yani tarlalar var. Ama var ya çok, sanırım buranın %50'si tarlalardan oluşmakta. %25'i de yollardan, yani toprak yollarından, 25'i de kasabadan zaten. Kasaba derken arkadaşlar şey demek istedim. Mahalle. Böyle evet, roleplay'ler yapabilirsiniz. Buradan 7.64'lük elmas gelebilir. Pardon, ne elması? Elma veya muz. Ve bulduğunuz meyveyle roleplay yapabiliyorsunuz. Ve 3 tane meyve var oyunda ya. Keşke lahana da olsaymış. <laughs> Komik olurdu. Muz var, elma var. Başka ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Bir düşünsem düşünsem. Arkadaşlar bence mısır olmalı. Mısırlar unutulmaz. Ve arkadaşlar oyunda mısır yok ama mısır olması gerek. Neden arkadaşlar? Şöyle pizzalarda hiç pizzalarda mısırlar olur. Mısır tanecikleri böyle dökerler. Bence bu pizzaya da döksünler ama bu pizza dur arkadaşlar biraz hastayım da kusura bakmayın. Yorumlarda geçmiş olsunuzu alırım ama arada sırada sesim gelebilir. Burnum tıkanıp duruyor. Ne mesaj geldi? Dur. Bir videoyu durdurayım da bakayım. Tamam arkadaşlar, bir şey değilmiş. Dosyaymış. Başka şeyler de gelebilir. Mesela oyunda çay da olmalı bence.
Evet, çay arkadaşlar. Kahve var. Çay da olmalı tabii ki. Başka içecek olarak milkshake'ler de olması lazım. Oyunda şunu milkshake sanıyorsunuz. Ve arkadaşlar oyunda Fanta veya Sprite veya metro istasyonlarında böyle inşallah metroda gelecek. Metrobüs gelir mi acaba? Böyle uzun olarak körüklü otobüsler gelir mi? Yani metrobüsler. Umarım gelir. O. Hani metrobüs durakları var ya. Roblox diye metrobüs yazarsanız metrobüs durakları geliyor. Yani böyle körüklü otobüsleri koyuyorsunuz. Ama böyle şey metrobüs. Böyle güzel. Yabancı böyle urban gibi. Böyle ama ara telefonlardan değil yalnız. Bilgisayardan sürülebilir. Böyle Urban Move otobüsleri var ya. İşte onlardan ve Kadıköy'de metrobüslerden vardı körüklü. Ama markası da Urban. Böyle man gibi yok. Var da ama onlar başka. Ben başka olanı diyorum böyle. Sanki <coughs> gelecekteki gibi. Şimdi arkadaşlar birazdan göstereceğim o pazarı. Böyle pazar gibi bir yer. Neyse arkadaşlar, biz de o zaman başka bir şeyler yapalım. Ne var? Gezinelim biraz. Açık kalsın da. Lan müzik açmışlar. Hiç kimse müzik açamaz. Ha arkadaşlar bu arada bu polis müzik kodu göstereceğim size. Şöyle bence Roblox'tan bulmanız zor biraz. Sanırım gösteren ilk kanal ben olacağım. Veya tarladan meyve alan kişi de ilk olarak ben olacağım herhalde. Böyle köylerde gidersiniz ya. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Biter de bitsin bana ne. Neyse. Birazdan kapatacağız videoyu zaten. Şimdi şöyle neydi arkadaşlar? 299 87 0 0 0 ve 49. Evet arkadaşlar, bu da şimdi birazdan dinleyin. Evet arkadaşlar, böyle polis telsizi açılıyor.
55-80 merkez 55-129 120.
Sizin için sesini kısacağım.
Dur ayarlayayım bari sesleri. Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Ses 1 2 3. Neyse arkadaşlar. ATM'ye gelmiş midir? ATM'ye bir şeyler. Yok ki. Ana para gelmiş. Para vardı da zaten. Paranın şeyi var. Para fotoğrafı var. Bu yoktu bakın arkadaş. Şimdi o bir önceki eve hemen şöyle arabaya gerek yok arabaya. Hemen ışınlarız gideriz. Şöyle girelim. Şuradan kapatalım da. Şimdi arkadaşlar burada sakin. Ama arkadaşlar burada bir tuş var. Nerede? Ya da bu ve burada. Şaka şaka burada değil. Arkadaşlar tam olarak kapının orada. Yeni burada. Burada yeşil bir ışık var. Bu hiç bulunmadı. Brookhaven'da bu buton galiba. Sanırım. Bekleyin. Tamam arkadaşlar şöyle. Burada yeşil bir tuş var. Bakın arkadaşlar manavımız açıldı ve hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar başka bir güncelleme gelmesini istediğim son bir şey var. O da havuç vesaire şeyler, meyveler, sebzeler getirilsin gerçekten. Fanta, Sprite. Eğer metro gelirse böyle içecek şeyler var ya, makineler. İşte onlar da gelirse böyle şey var ya. Neydi böyle? Gang of On People'da içecek kutusu makinesi var ya. Onlardan gelirse de çok sevinirim. O zaman bir videomuzda elveda edelim. İyi geceler arkadaşlar. Hemen dansımızı da edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bol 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 iyi bakın. 15 dakikanızı aldım ama kanalımda abone değilseniz lütfen abone olun. Güzel yorumlar yazın. Küfürsüz yorumlar yazın. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.